Öncelikle yapmamız gereken sayının kaç arttığını belirlemek. Bakın dikkat edin. 6 olmuş, sonra 8 olmuş. 8 olmuş, sonra 10 olmuş. Demek ki burada hangi kural var? İkişer artarak gidiyor. O zaman ikişer ritmik sayarak ilerleyelim. Burası 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Bir sonraki sorumuza bakalım. 83'müş. Bakın dikkat edin. 83'ten 80'e düşmüş. 80'den 77. Aa, demek ki burada ne var? Üçer azalarak gidiyor. O zaman ben 77'yi 3 azaltırsam 74, 3 azaltırsam 71, 3 azaltırsam 68. Şöyle geriye doğru sayarak da gidebiliriz. 68'deyim. 3 geri sayalım. 67, 66, 65. 65'ten 3 geri sayalım. 64, 63, 62. 62'den 3 geri sayalım. 61, 60, 59, 58. 58'den 3 geri sayalım. 57, 56, 55.